Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle kahvaltılık nefis bir ekmek yapacağız. Sarımsaklı ekmek. Bunun için neyimiz var? Öncelikle unumuz var. Gerektiği kadar kullanacağım ve ölçüyü size vereceğim tabii ki. Bir e, su bardağı, iki yüz cc'lik bardaklarım, bir su bardağı ılık sütüm var. E, yarım e, su bardağı ayçiçek yağım var. Bir yumurtam var. Sarısını ve beyazını ayırdım. Sarısını üzerine süreceğiz. Beyazını içine koyacağız. Bir yemek kaşığı mayam var. dört beş diş sarımsağım var. İri diş ve ezdim onları. Ve taze soğan yapraklarım var. Onları da küçük küçük doğradım. Tuzum var. İsteğe bağlı tabii, ne kadar isterseniz. Bir yemek kaşığı da toz şekerim var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, şimdi öncelikle sıvı yağımı ve sütümü koyacağım. Hemen şekerimi ve mayamı da koyacağım. Şöyle bir karıştıracağım. Aktif hale getireceğim. Daha sonra diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Evet, şöyle mayamızı güzelce karıştırdık. Şöyle gördüğünüz gibi hemen erimeye, çözülmeye başladı maya. Sütümüz ılık olsun ki çok çabuk çözülsün ve çok çabuk mayalanmaya başlasın. Şekerle de çok kolay aktifleşiyor. Evet, şimdi yumurta beyazım vardı, onu koyuyorum ve tuzumu da ilave ediyorum. Onu da şöyle bir karıştıracağım. Hemen unumu ilave edeceğim. Karıştırmaya başlayacağım. Diğer malzemeleri daha sonra kullanacağız.
Evet, şöyle güzelce karıştırdık. Gördüğünüz gibi mayalarımız da, mayamız da eridi. Şimdi iki bardak unumu hazırladım ben. Yavaş yavaş unumuzu ilave ediyorum. Evet, hepsini de koydum. Evet, şimdi elimle geçeceğim. Önce bir bardak daha unumu hazırlayayım ki işim daha kolay olsun. Evet, şimdi hemen şöyle bir karıştırıyorum. Sanırım bir üçüncü bardağı da kaldıracağım. Evet, biraz daha un ilave ediyorum. üç bardak koydum. Şöyle hepsini de koyabilirim. Üç buçuk bardak un koydum toplam. Bardak ölçülerim iki yüz C C. Bunu güzelce yoğuracağım. Hafif sert bir hamur elde edeceğim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hafif sert bir hamur elde ettik. Şimdi mayalamayı bırakıyoruz. Evet, ocağımın altını aldım. Tavamı ocağa koydum. Şimdi tereyağım vardı. Ee, iki yemek kaşığı kadar. Bunu eriteceğim ve sarımsağımı birazcık pişireceğim. Sizin fazla vaktinizi almamak için ben hemen sarımsağımı ilave ediyorum. Yağımın erimesini beklemiyorum. Evet, şöyle bir iki dakika şöyle sarımsağımızı kavuracağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yarım saat kırk beş dakika kadar mayalandırdım. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce kabardı. Şimdi hamurumuzu açacağız. Şöyle biraz un serpiştiriyorum matımın üzerine. Bu kadar yeter. Hatta fazla, şöyle biraz alayım kenara. Gerekirse tekrar kullanırım. Şimdi hamurumu alıyorum. Şöyle, şöyle bir yuvarlıyorum. Daha sonra açacağım. Az biraz da üzerinden unumuzu serpiştirelim. Enine boyuna şöyle biraz hamurumuzu açacağız.
Her tarafının aynı eşit olmasına dikkat edelim. Evet, bu kadar yeterlidir. Birazcık daha açtık mı? Şöyle kabım var. Kabımın ölçüsüne göre keseceğim. Birazcık daha enine açtık mı tamamdır. Şimdi e, sarımsaklı tereyağımız vardı. Şurada gördüğünüz gibi onu birazcık e, ocakta pişirmiştik. Şimdi tereyağımız biraz dondu. Hepsini üzerine alıyoruz. Bunu güzelce yayacağız. Daha sonra da taze soğanımızın yapraklarından koyacağız. Birazını ayıracağız. En üstünden koyacağım. Evet, şöyle. Şimdi her tarafına yayıyorum bunu. Hatta daha da donarsa çok daha kolay olur işiniz. Yani buzdolabına koyup dondurabilirsiniz. Muhteşem bir sarımsaklı ekmek oluyor. İster kahvaltıda yiyin, ister et yemeklerinin yanında harika bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin derim. Ben bunu yabancı bir kanalda görmüştüm. Çok hoşuma gitti. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, şöyle şimdi dediğim gibi, daha doğrusu bunu sonra yapayım. Önce pizza keseceğimle ben bunları bir keseceğim. Evet, şöyle kenarlarını daha bir düzelttim. Daha düzgün şekil elde etmek için. Evet, şimdi şöyle pizza keseceğimle üçe ayıracağım. Şu kadar yeterlidir sanırım. üç parçaya böleceğim. Daha sonra tekrar kalıbınızın ölçüsüne göre tekrar dilimler elde edeceğim. Yani, e, soğanı, taze soğanı sonra yapayım dememin sebebi keserken zorlanmamak için, yoksa önemli değil. Önce de yapabilirsiniz. Şöyle şunu da düzgün kesmek adına şuradan bir geçeceğim. Evet, şimdi bu taze soğanlarımızı şöyle serpiştireceğim. Hafif elinizle de bastırabilirsiniz. Evet, şimdi kabımıza yerleştireceğim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kabımı yağladım ben. Ben margarin kullandım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Şöyle parçalarımızı alıyoruz. İkişer, üçer tane üst üste koyacağız.
Aynı şekilde diğer parçalara da ne kadar kolay, e, e, işlemi yapacaksınız ona göre ikişer, üçer koyabilirsiniz. Evet, şöyle ilk baştan alıyorum ben. Yan bir şekilde diziyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra da bu yaptığınız bütün parçaları sırayla bu şekilde dizeceksiniz. Şöyle şekilleri dediğim gibi bu nedenle önemli, düzgün bir şekil elde etmek için. Peki, tabii ki fakat, e, tabii ki de <laughs> önemli olan lezzeti. Şekil bir yere kadar. Evet, şöyle. Şimdi ben bunları birazcık daha şöyle gevşeteceğim. Önce düzgün durmaları için birbirine yapıştırdım. Şu şekilde tekrar ılık fırınıma koyacağım ve mayalanmayı bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuzu bir kırk beş dakika daha mayalandırdım. Harika bir şekilde kabardı. Şimdi yumurtam vardı biliyorsunuz. Yumurta sarısını, e, kullanmamıştık. Beyazını içine kullanmıştık. Birazcık sıvı yağ, e, damlattım içine güzelce sürmek için. Hem de daha bir parlaklık veriyor. Şimdi şöyle her tarafını ekmeğimizin süreceğiz. Artan taze sarım-, e, soğanlarımızı da üzerinden gene serpiştireceğiz. Muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin. Yani çok övdünüz falan demeyin bana. Gerçekten <laughs> harika oluyor. Yiyince siz de bana hak vereceksiniz. Şöyle yanlarına da sürün. Nefis oluyor. Mutlaka deneyin derim. Evet, şöyle şurada bir çıkıntı olmuş. O olmasa şekil olarak çok daha güzel olacakmış. Siz daha dikkat <laughs> ederseniz, ben çok dikkat edememişim. Eminim çok daha güzel olur. Kahvaltı sofralarına çıkardığınızda bu şekilde herkes bayılacak eminim. Evet, şimdi bu kadar yeterli. Şimdi şöyle soğanlarımı serpiştireceğim. Evet, şimdi fırınıma sürüyorum.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu e, fırından çıkardık. Muhteşem oldu. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler. Afiyet olsun.